Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 16 Haziran Pazartesi. Geçtiğimiz hafta ABD'de tüketici fiyat endeksi Mayıs'ta aylık bazda %0,1, yıllık bazda ise %2,4 ile beklentilerin altında arttı. Fitch, dünya büyümesini olumsuz etkileyen gümrük vergisi politikası konusundaki belirsizliğin devam etmesi nedeniyle 2025 yılı için küresel ülke notu görünümünü nötrden kötüleşene revize etti. ABD Başkanı Donald Trump, Çin ile yapılan yeni ticaret anlaşması kapsamında tarafların karşılıklı olarak gümrük tarifelerinde uzlaştığını, ABD'nin %55, Çin'in ise %10 tarife uygulayacağını açıkladı. ABD, bazı personellerin tehlikeli olabileceği gerekçesiyle Orta Doğu'dan çekti. İsrail ise İran'ın nükleer tesislerine saldırı düzenledi. Saldırının ardından Brent tipi petrolün varil fiyatı 73 dolar oldu ve haftalık %10'un üzerinde arttı. Ons altın 3434 dolar ile Nisan ayındaki zirve seviyesi 3500 dolara yaklaştı. Yurt içinde ise sanayi üretimi Nisan ayında mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış bazda aylık %3,1 düşüş ile belirgin geriledi. Söz konusu veri sanayi üretiminin yılın ikinci çeyreğine zayıf bir başlangıç yaptığına işaret etti. Bunun yanında Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan Mayıs ayına ilişkin nakit gerçekleşmelerine göre nakit dengesi 247,1 milyar TL açık verdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplam rezervleri 30 Mayıs haftasında 153,2 milyar dolara, net uluslararası rezervler 49,4 milyar dolara yükseldi. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim eksi %1,84 oldu. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi 294 baz puan seviyesine geriledi. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama %1,35'lik getiri performansı sergileyen fon sepeti fon grubu olurken, bu grubu %1,3'lük haftalık getiri ortalamasıyla karma fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla AES Ak Portföy Petrol Yabancı BF Fon Sepeti Fonu, OTC Oyak Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu ve URA Ata Portföy Enerji Değişken Fonu oldu. Hafta başına göre yatırım sayısı en çok artan fon %192,41'lik artışla NLE Nurol Portföy Emlak Sektörü Hisse Senedi Fonu olurken, bu fonu BDS Pardus Portföy BIST 30 Dışı Şirketleri Hisse Senedi Fonu ve TTA İş Portföy Altın Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde Perşembe günü PPK toplantısı yapılacak. Piyasa beklentisi %46 olan politika faizinin %44'e gerilemesi yönünde.
Bunun yanında perakende satış hacmi, cari denge, merkezi yönetim bütçesi takip edilecek. Yurt dışında ise Amerika Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası faiz kararları açıklanacak. İki Merkez Bankası'ndan da faiz değişikliği beklenmiyor. Bu paralelde bu hafta BGP Ak Portföy 3. Para Piyasası Fonu ile OLE Osmanlı Portföy 1. Fon Sepeti Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.